Merhaba arkadaşlar. Bir zamanlar Çukurova heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Bir zamanlar Çukurova dizisini sevenler ve dizi hiç bitmesin diyenler ben tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Züleyha ve Müjgan aynı anda doğuma giriyor. Evlat sevgisi herkesi sınıyor. Züleyha Müjgan'ın davranışları hakkında konuşmak için Yılmaz'la buluştuğu sırada sancısı tutunca hastaneye giderler. Aynı sırada Müjgan da tek başına hastanededir. İki kadın yan yana doğuma alınır. İki aile kapının önünde heyecan ve endişe dolu bir bekleyişe başlar. Ancak iki tarafta diğer doğumunda başladığını bilmeden geldiğinden doğumhanenin kapısında Demir ve Yılmaz yine birbirine girer. Fekeli ve Hünkar da kalp kırıklıklarını bir kenara bırakıp evlatlarını birer kenara çeker. İki aile aralarındaki tüm savaşa rağmen şimdi aynı şey için dua ederek o kapıda hayatlarının en uzun bekleyişini yapar. Bulduğu her köşede uyuyarak geceleri gizli gizli yaptığı borç ödeme mesaisini telafi etmeye çalışan Gaffur bu kez Saniye'den kaçamayacak ama evdeki doğum telaşı Saniye'nin çocuk özlemini öyle bir depreştirecektir ki Gaffur'a bile kızamayacak. Karı koca uzun zaman sonra ilk kez birlikte hüzünlenip birbirlerini teselli eder. Hatip Ağa yine binbir mazeretle evden çıkınca Naciye yine şüpheye düşer. Adana'nın arka sokaklarında önde Hatip, arkasında Naciye uzun bir yol kat ederler. Naciye Hatip'i bir kez daha hiç ummadığı bir anda yenecek. Gördükleri karşısında Naciye de pes diyecek. Konakta gelen gidenin bitmediği bir gün önce Hamine kaybolur. Tüm ev halkı Hamine'yi bulmaya çalışırken küçük Adnan da kendine bir oyun arkadaşı aramaya bahçeye çıkar ve ahırlara girer. Evdekiler Hamine'yi bulup Adnan'ın telaşına düşene dek Adnan alevler arasında kalır. Küçük çocuk ölümle burun buruna geldiği sırada tüm konak içeride Adnan'ın olduğunu öğrenecektir. Ama Adnan bu yangından kurtulacaktır. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.